Merhabalar müzikseverler, ben Müzik On Air'dan Aytuğ Arslan. Yepyeni bir haberle sizlerin karşısındayım. Biliyorsunuz ki yakın zamanda Minnoşlar adında bir film yayınladı Netflix ve yine ülkemizde tepkilere sebep oldu. Konuya biraz bugün derinden girmek istiyorum, sert girmek istiyorum. Biraz farklı bir örnekle gireceğim. Tabiri caizse kadınlarınızı alırken temassız özelliği var mı diye mi soruyorsun? Ya da bir filmde seks sahnesi görünce abo mı oluyorsunuz? Bir filmin seks sahnesi olunca kötü olmuyor ki. Aksine hayat dersi veren konusuna film gerçeklik payı katıyor. Tekrar söylüyorum. Hayat dersi veren konusuna film gerçeklik payı katıyor. Yani bir filmin seks sahnesine denk düşen insanlar ben de yapacağım desin ya da öyle düşünsün diye değil. Örneği bilerek seks üzerinden veriyorum ki her insanın çünkü aşina olduğu bir durum daha net, daha açıklayıcı olabilir diye. Ama evet, bu ülkede kadın düşkünü adam da çok fazla. Yurt dışında böyle takılıyorlar. Bir de hareketler var böyle. Biz de takılırız kardeş. Ulan yurt dışı dediğin yerde kimse kimseyi bir nesne, bir obje, bir kullanılabilecek bir eşya gibi görmüyor ki hayvan. Ya da bir mekanda oturmadan bahsedelim. Adam ansızın bir kadınla göz göze geliyor ve saliselik bir bakışmadan sonra yanındaki arkadaşlarına heyecanla şu cümleyi sarf ediyor. Ama oğlum bakın bu kadın beni kesiyor. Kesin çok beğendi ha. Vallahi kesiyor beni. Ben bugün bunu götürürüm gibi kadın üzerindeki ithamlarla karşılaşabiliyoruz. Bakacak olsak cahil çok bizde. Peki bu cahilce akımlar nereden geliyor? Düşündünüz mü hiç? Bizimkilerden farklı kültürlerde olan biten ne varsa günah, ayıp, yasak olarak nitelendirilir. Hiç kimseye bu onların hayatı, bu da bizim hayatımız diye bir şey öğretilmedi. E haliyle insanımızın da cehalet tutkunu olması kaçınılmaz hale geldi. Evet, bizde cahil çok fakat doğduğu yere bile bakmaksızın kendini yetiştirebilen bir kitleye kadar cehalet yolunu aşan insanlarımız da var. Bir dizi ya da bir film izlediklerinde bu film, bu dizi onlara keyif, öğretici ve ders verici, düşündürücü nitelikler kazandırıyorsa elinden almak için mücadele vermemiz anlamsızdır. Minnoşlar sadece bir film, bir sanat, bir toplum, bir ahlak, bir film budur. Bir sanat, bir toplum, bir ahlak. Keyif veren, düşündürücü, soru soran bir film. İzleyen kızlara ben de bunu yapacağım dedirtecek sübliminal bir içerik değil. Bazen düşünüyordum da mesela sübliminal içerik olunca bir şeyleri kötüleyerek anlatmak geliyor aklıma. Mesela küçük yaşta kötüleyip empoze etmek gibi, o zaman sübliminal nitelik kazandığını dile getirmek istiyorum. Farkında mısınız bilmiyorum. Dünya evrensel nitelik taşıyan yeni bir insan ırkıyla tanıştı. Ne kadar üstüne giderseniz gidin, her neyseler o oluyorlar ve saygı duyuyor. Kim neyse odur, sen öyle olmasan da saygı duymalısın. Bizim insanımıza yakışan budur. Saygı duymalıyız, saygı duyuyoruz. Ben Müzik On Air'dan Aytuğ Arslan. Gelişmelerle tekrar sizin karşınızda olacağız. Görüşmek üzere müzikseverler.